Herkese merhabalar. Ben Gerçek Gündem Editörü Esma Karayel. Bugün sizlere müziğin amcası olarak bilinen usta sanatçı İlhan Şeşen'den bahsedeceğim. Bildiğimiz üzere 2013 yılından itibaren akciğer kanseriyle mücadele eden usta sanatçı dün hayatını kaybetti. Usta sanatçının ölümü sanat dünyasındaki herkesi yasa boğdu. Bugün de ünlü sanatçı için bir anma töreni düzenlendi. İlhan Şeşen'e yapılan vedalarda, sahnelerde gözyaşları hakimdi. Herkes konuşurken çok zorlandı. Tek tek İlhan Şeşen için anılarını bahsettiler. Onu ne kadar çok sevdiğinden, onun müziğe olan aşkından ve amca olarak tek tek neden anıldığından bahsettiler. Şimdi sizlere İlhan Şeşen hakkında birkaç bilinmeyen bilgileri aktaracağım. İlhan Şeşen neden müzik dünyasının amcası olarak biliniyor? Kariyerine bu basamakları nasıl tek tek tırmandı ve son yıllarında neler yaptı onlardan bahsedeceğim. Manisa'da doğan İlhan Şeşen ilk yıllarında dans müzikleri yaparak müzik dünyasına adımını attı. Daha sonraki yıllarında gitar çalmayı da öğrendi ve müzikte olan kariyerini ilerletti. İlk 45'lik albümünü çıkardıktan sonra da ismini müzik dünyasında yavaş yavaş duyurmaya başladı. Daha sonra solo albümleri yaptı ve şarkılarını ünlü sanatçılara vererek bestelerinin herkes tarafından duyulmasını sağlandı. Ünlü sanatçı müzik kariyerinin yanı sıra aynı zamanda oyunculuğa da adım attı. Fenomen diziler arasında yer alan Aliye'de, ardından Annem dizisinde yer aldı. Daha sonra da yine TRT'de yayınlanan Arka Pencere adlı programda sunuculuk da yaptı. Yani kariyerini sadece müzikle de sınırlamadı. Herkes İlhan Şeşen'i müziğin amcası olarak tanımladı. İlhan Şeşen neden yıllarca tüm müzisyenler tarafından müziğin amcası olarak anıldı? En çok merak edilen konu daima bu olmuştu. İlhan Şeşen'in ölümünün ardından canlı yayına bağlanan sanatçılardan Ercan Saatçi herkesin merak ettiği soruya şöyle yanıt verdi. İlhan Bey'e yıllardır amca olarak seslenirim. Herkes ona amca demeye başlamıştı. Lakabı da amca olarak kaldı. Çünkü o Burhan'ın amcasıydı. Çok önemli bir söz yazarını kaybettik. Müthiş bir kalemi vardı. Ercan Saatçi'nin ifadelerinin dışında aslında İlhan Şeşen yıllar önce verdiği bir röportajda neden herkesin ona amca dediğini kendisi açıklamıştı. Peki İlhan Şeşen ne demişti? 2012 yılında verdiği bir röportajda İlhan Şeşen kendisine neden amca denildiğini şu sözlerle açıklamıştı.
Amca lakabını sevmiyorum. Ortaokulda amca lakaplı bir çocuk vardı. Uyuzun tekiydi. Yeğenlerim de alışmıştı. Bana sürekli bu nedenle amca diyordu. Bir gün artık demeyin dedim ama herkes bana amca demeye devam etti. Yani herkesin, Türkiye'nin müziğin amcası olarak bilinen İlhan Şeşen zaten amca lakabını hiçbir zaman sevmemişti. Ama sevmediği lakapla bugün Türk müziğinin en çok anılan isimleri arasında yer aldı. Caddebostan Kültür Merkezi'nde İlhan Şeşen için düzenlenen cenaze töreninde herkes yüreğinden geçenlerini tek tek mikrofona konuşmaya başladı. İlhan Şeşen'in yeğeni Dilhan Şeşen de amcası için şu ifadeleri kullandı. Herkesin bin türlü amcası var. Görüyorum, biliyorum. Sonra kendi amcama bakınca o parlak zekasını, gömleklerini, bestelerini görüyorum. Benim amca olmak en çok benim amcama yakışıyor. Sonra bunu anlıyorum. Yere göğe sığmadı. Hoş, neden sığsın? Gönlümden başka bir yerde onu konumlandıramıyorum. Seni çok seviyorum amca. Dilhan Şeşen gözyaşları içinde kürsüde bunları tek tek söyledi. Yeğeni dışında İlhan Şeşen'i anarken gözyaşlarına boğulan çok sayıda isim oldu. Eski sanatçı dostları, Cem Özer, kendi aile yakınları hepsi tek tek usta sanatçıyı o kürsüden en sevdiği şarkılarla andı. Hepsi onunla ilgili tüm anılarını anlattı ve onları yeniden yad etti. Usta sanatçıyı anan isimlerden biri de Cem Özer olmuştu. Cem Özer, oyuncu Cem Özer, İlhan Şeşen için sahnede şu cümleleri söyledi. Hepimiz kederliyiz biliyorum. Sabah beynimde abartısız bir şekilde söylüyorum ki her zaman onun "Sen benim şarkılarımsın" adlı parçasıyla uyanıyorum ve tüm günüm bu şarkıyla devam ediyor. Onunla arkadaşlığımız çok eski. İlhan abi, sen bizim şarkılarımızsın, hep aklımızdasın. Herkesin yüreğinde taht kuran müziğin amcası İlhan Şeşen'in tabutu sahnede en son seslendirdiği olan şarkı Ankara'dan Abim Geldi isimli şarkıyla taşındı. Gözyaşlarının sele döndüğü anma töreninde İlhan Şeşen herkese tek tek yeniden gönüllerinde nasıl taht kurduğunu hatırlatmış oldu. Usta sanatçının ailesine bizler de buradan başsağlığı diliyoruz. Müzik dünyasından bir İlhan Şeşen geçti. Onun şarkıları tekrardan gönüllerde yer edindi.